Efendim merhaba kıymetli canlar. Kıymetli canlar merhaba. Canlar kıymetli merhaba. Bugün sizlere Sedat Peker'i anlatmak istiyorum. Reis'i anlatacağım sizlere, koca reis. Sedat Peker'di onun adı. Sedat'tı, Peker'di ve reisti. Peki neden reis diyorlardı ona? Bir rivayete göre Sedat Reis'in adı gerçekten de nüfus cüzdanında Reis Sedat Peker olarak geçiyordu. Ama en nihayetinde herkes ona reis diyecekti. Reis diyecekti herkes ona, diyecekti herkes ona reis. Fakat bir sorun vardı, hem de çok büyük bir sorun. Bizim zaten uzun boylu, ebedi ve ezeli bir reisimiz vardı. Yazlık, kışlık, baharlık, dört mevsimlik ayrı ayrı devasa sarayları olan sarayların efendisi, prompter ustası, para babası, Orta Doğu ve Balkanların en büyük hırsızı. Kusura bakmayın sevgili izleyiciler, dilim sürçtü, aslında en hırslı diyecektim. Yüce reisimiz taksiratımı affetsin, beni bağışlasın ve mekanımı ATV eylesin. Evet, zaten bizim bir reisimiz vardı ve bir ipte iki cambaz oynamazdı. Zira Sedat Reis son zamanlarda tıpkı Tayyip Reis gibi şehir şehir dolaşıp mitingler düzenliyor. On binlerce insan reis reis diye bağırıyor. Sedat Reis adeta kendisine gösterilen bu sevgi selinde sörf yapıyor, reyting yapıyordu. Rafting yapıyordu. Hatta Peker severler yer yer mitinglerde reis parti kur oy verelim sana diyor, sloganlar atıyor. Uzun reis ise Sedat Reis'i kısım kısım kıskanıyordu. Canına tak etmişti artık uzun reisin. Uzun reisin canına tak etmişti. Etmişti tak artık uzun reisin canına. Uzundu, reisti ve canına tak etmişti. Bu ülkede iki reisten biri fazla diyecekti uzun reis.
Üstelik Sedat Reis çok şey biliyordu. Susturmalıydı artık uzun reis Sedat Reis'i. Artık zamanı gelmişti. Zamanı gelmişti artık ve Sedat Reis'e bir gece ansızın operasyon çekilecekti. Ama Sedat Reis kurnazdı. Her yerde gözü kulağı vardı. Sedat Reis hep iki adım öndeydi uzun reisten. Haberini almıştı kumpasın ve artık terk edecekti ülkeyi, terk edecekti vatanını. Artık o Sedat Reis'ti, pek erdi, gurbetçiydi ve firariydi. Koca kurt Sedat Peker arkadan hançerlenmesini bir türlü hazmedemiyordu. Sağanak yağış öncesi çakan gök gürültüsü misali şiddetle gürlemek istiyor ama ya sabır deyip kendini kitaplarına veriyordu. Koca kurt artık kitap kurdu olmuştu. Maaşım kalınlığındaki kitapları bir oturuşta tek nefeste löp löp götürüyor ve okuyordu. Kargo şirketleri reise kitap yetiştiremiyordu. Artık kitaplarıyla mutlu ve huzurlu bir hayatı vardı reisin. Fakat Tayyip Reis'in eli kolu çok uzundu. Gurbette de rahat bırakmıyordu Sedat Reis'i. Peşindeydi. Ailesine yapılan operasyon ise bardağı taşıran son damla olacaktı. Uyuyan devi uyandırmışlardı artık. Sessiz sakin kitap okuyan kurt gözlüklerini indirmiş, keskin dişlerini çıkartmıştı. Kızının bir damla gözyaşı için değil Tayyip Reis'i, koca dünyayı ateşe verecekti. Bir hışımla kuşandı silahlarını koca reis. Bir kamera, bir de tripod. Evet, yeni bir savaş stratejisi belirleyecekti Sedat Reis. Artık devir değişmişti. Tabi çelik de değişmişti. Peki Sedat Reis durur mu? O da devrin şartlarına ayak uydurmuş, o da değişmişti. Ulan bir kamera bir tripoda kaybedeceksiniz diyordu. Yenileceksiniz diyordu. Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz diyordu. Geri zekalılara anlatır gibi. Ulan bana neler ettiniz diyor. Yumruğunu sıkıp masaya vuruyor. Yüzüğü düşürüyor ve arkasından derin bir iç çekip O yüzüğü oradan alın evladım diyordu. Bir hışımla bir anda lan bırak diyor, yer yer sülü diyerek tüm dikkatleri üzerine çekiyordu. Herkes pazar sabahlarını iple çeker olmuştu. Kimileri videoyla iyi gider diye düşünüp bir koşu kuru yemişçiden çerez meze alıyordu. Sedat Reis artık her konuşmasıyla, her videosuyla tek başına gündemi belirliyordu ve her FaceTime ifşasıyla Survivor misali adadan birilerini gönderiyordu. Çember daralıyor, çanlar uzun reis için çalıyordu. Çemberdi, daralıyordu, çanlardı ve çalıyordu. FaceTime mağdurları ağlıyordu. Ağlıyordu FaceTime, iPhone ağlıyordu. Kütük de ağlıyordu. Reis Peker sık sık yoklama yapıyor. Mütemadiyen ona buna tek ayak cezası veriyordu. Fakat tek ayak cezası alanlar bu durumdan çok da etkilenmiyorlardı. Çünkü onlar kırk ayaktı, çiyandı ve yılandı. Sedat Reis ne ayaksınız lan siz deyip madem öyle ben de sizin etlerinizi parça parça koparacağım. Tek tek bacaklarınızı kopartacağım diyordu. Videolarında ünlü düşünürlerden, filozoflardan alıntı yapıyor. Troller ise söylenenleri tahmin ettiğiniz üzere anlamıyor ve her zamanki gibi Sedat Peker, CIA, Amerika Dış Güçler, CHP, FETÖ, POTÖ, PÖTÖ gibi kelimeleri aynı cümle içerisinde kullanıp IQ testinden tek haneli rakamlarla çıkıyorlardı. Bu arada tabi reisin videoları kısa süre içerisinde milyonlarca kişi tarafından izleniyor ve dünya basınında Sedat Peker'in ismi her geçen gün daha fazla duyulmaya başlıyordu. Ortalık toz duman oluyordu. Sülü tırnaklarını yiyor. Küçük Cem küçüldükçe küçülüp kibrit kutusuna sığıyor. Veys yerli yersiz gaz çıkartıyor. Tez canlı Fatih kafasına huni takıp ben enayiyim diyor ve adeta kaçacak delik arıyordu. Maaşlarının kesilmesinden endişe eden troller panikliyor, kimse ete para vermiyor, herkes birbirini satıyor, büyük bir iştahla birbirlerini yiyordu.
Domino taşı misali sırası gelen devriliyor, yavaş yavaş sıra en büyük domino taşına geliyordu. Evet, Uzun Reis sarayında sırasını bekliyor. Adeta sarayın duvarları üzerine üzerine geliyordu. Köşeye sıkışıyordu ve kedi misaliydi reis. Reisti, kediydi ve köşeydi. Bir şeyler yapmalıydı sıkıştığı yerden kurtulmak için. Tıpkı daha önce yaptığı gibi bir şeyler yapmalıydı. Herkesi kendi etrafında kenetleyecek, dışarıda kalanların vatan haini ilan edileceği bir plana ihtiyacı vardı. Korktuğu tek bir şey vardı. O da acaba millet bu numaraları tekrar tekrar yutar mıydı? Kim bilirdi, bunu artık zaman gösterecekti. Bugünlük programımız bu kadardı sevgili izleyiciler. Hepiniz Allah'a emanet olacaktınız. Hepiniz hoşça kalacaktınız. Neden böyle olmadı?